Son dakika. Ayrılıkçılar Luhansk'taki santrale saldırdı. Bölgeden yoğun dumanlar yükseliyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Ulusa sesleniş konuşması yapan Rusya Devlet Başkanı Putin, Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerini tanıma kararını onaylıyorum, dedi. Ayrıca, Putin, Ukrayna'nın nükleer silah geliştirme planı kabul edilemez. Ukrayna'nın nükleer silah sahibi olması Rusya için tehdit olur. Bu tehdide cevap vereceğiz, ifadelerini kullandı. Rus lider, daha sonra Kremlin'de yine kameraların önünde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerinin liderleriyle tanıma ve işbirliği anlaşmalarını imzaladı. Gelen bir son dakika bilgisine göre ise ayrılıkçı güçler Luhansk'ta bulunan Ukrayna kontrolündeki bir elektrik santraline füzelerle saldırdı. Elektrik santralinden dumanlar yükselirken bölgede yoğun dumanın etkili olduğu gözlenmekte. Ayrıca Ukrayna ordusunun da bölgede yoğun atışlar yaptığı belirtildi. Ukrayna ordusu Donetsk'te bulunan ayrılıkçı mevzilerine B M yirmi bir Grad ile beş atış, yüz yirmi iki milimetre Gvozdika obüs ile on iki atış düzenledi. Yoğun atışın olduğu Luhansk ve Donetsk bölgelerinde atış seslerinin de geldiği ifade edildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.